Thapki'nin yanlış yaptığını mı düşünüyorsun? Thapki her zaman sevgiyi düşünür. Gözyaşlarını dindiren bir dokunuşu vardır onun. İnsana mutluluk veren bir dokunuştur bu. Sendelediğin zaman ayakta kalmanı sağlar. Yalnız kaldığında ise senin yanında olur. Anladın mı Bihaan?
Eğer yanağına yaptıkları o dokunuş sertse anne, ona tam olarak tokat denir. O dokunuşa alışmışken ondan mahrum kalırsan yere düşersin. Yapayalnız kalırsın. O dokunuşun sahibi seni sevmek yerine üzüyorsa gözyaşlarında boğulursun. Sevgin nefrete düşer.
Hayır Bihaan. Hayır. Bizim Thapki'miz öyle değildir oğlum. Bizim Thapki'miz asla öyle olamaz.
Bizim Thapki'miz öyle anne. Onun dokunuşu benim için bir tokat. Bana artık acıdan başka bir şey vermiyor. Sevgini boşuna ona harcamamalısın anne. Sonra sen de benim gibi her şeyini kaybedersin.
Bihaan, Bihaan!
Bihan, kabul ediyorum, öfkelenmekte çok haklısın ama beni beni bir kere dinlesen, sadece bir kere. Bu, bu, bu kadar öfkelenme lütfen. Bihan, senin öfken yüzünden biz çok şey kaybettik. Gözün hiçbir şey görmüyor, hiç kimseyi dinlemiyor.
Neyi göreyim? Kimi dinleyeyim? Görecek, duyacak bir şey yok. Ben göreceğimi gördüm Thapki, anlayacağımı da çok iyi anladım.
Ama yanılıyorsun. Bir kere beni dinle Bihan. Birlikte bütün sorunları çözebiliriz.
Çözecek bir şey kalmadı Thapki. Her şey bitti. Her şey.
Bihan, bir, bir, Bihan, bir, bir kere, bir kere sakin ol. Sevgiyle konuş, öfkelenme.
Benim aşkım öldü Thapki. Geriye sadece nefretim kaldı. Senden, seninle ilgili her şeyden. Bugünden itibaren sana dokunan ya da senin dokunduğun her şeyden, aşkından, anılarından, yüzünden, her şeyden, her şeyden nefret ediyorum. Çünkü sen artık bana değil, bir başkasına aitsin.
Bihan, Bihan lütfen böyle yapma Bihan, dur. B- b- beni bir dinle lütfen bir kere. Biz yanlış anlaşılmalar yüzünden çok şey kaybettik Bihan, dur. Lütfen öfkelenme Bihan.